Arkadaşlar inekler mekanı basmaya geldi. İnekler tarafından saldırıya uğradı. <laughs> Aman bak, ufak öküze bak, aynı Pars. Aynı Pars. Arkadaşlar bunlar bizim oraya gelirse savaş çıkar. Zaten yukarıda köpeklerin havlamasını duyunca buraya geldim. Direkt inek çetesini Pars Reis'in çetesi karşıladı. Onları aşağı doğru indirelim, buraya gelmesinler. Pars. Onlara geçiş izni verme Pars. Hadi gel. Hadi Pars. Orada bir tane küçük kutu var Pars, gel. Hadi Pars. Lan Pars çok yaklaşma Pars. Aferin. Hadi Pars. Hadi Pars, onları kov Pars. Hadi Pars. Tamam tamam, yeter o kadar. Gel. Hadi tamam. Aferin. Görev başarıyla tamamlandı. Gel. Aferin Pars. Hadi oğlum. Hadi Boçi sen de gel. Evet. İnek çetesini püskürttüler arkadaşlar. Yoksa inek çetesi bizim mekanı basacaktı. O zaman daha büyük sıkıntılar olabilir. Diğer bizim korsan falan görürse, inekleri seven bir köpek değil bizim korsan. Pars çetesi harbiden olayı bakın nasıl, yani videoda nasıl çoban köpeği, nasıl kurtçu olduğunu gördünüz. Sürüyü tamamen kontrol altına aldı. Gel Pars, aferin oğluma benim. Aferin oğluma, gel. Gel. Pars'la bu arada biraz aramız şey, bana daldığı için ona çok yüz vermiyorum. Ama yine de görevini tam yapıyor. Küçük kutuyu görüyorsunuz. Hala görev aşkıyla vuruyor, oradan o tarafa gidiyor. Küçük kutu. Pars Reis'in çetesi var ya. Boçi sen de en arkadan gidiyorsun ha. Ana o kim, Venüs mü? Venüs'e bak lan. Venüs! Gel tamam, bırakın onları rahat. Lan! Venüs gel hadi. Ama Venüs'e bak ya. Aferin Venüs. Aferin Venüs. Koskocaman ineklere kafa tuttular ya. Ama var ya, çetenin lideri Pars ya. Pars, Pars. Oh. Paç bu. Sen paçı sırtında taşı bakayım gel. Sen sırtına hadi. Hadi.
Bir anda köpekler havlamaya başlayınca ben de orada odunlarla falan uğraşıyoruz. Ya ne yapıyorsun ya? Yürü. Mikrop seni. İneklerin kokluyorlar. Yürü, hadi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Lan hadi. Yürü. Evet çabuk. Evet çabuk. Evet, çeteyi yukarı doğru şey yapalım. Hadi bakayım. Hadi. Tamam. Aferin size. Bak daha inekler bizim o öbür tarafın altına gitti. İnekler de yeni çıktı ya. Köpekleri salsak var ya sıkıntıydı yani. Yani yanlarında da kimse yok ya. Evet, Muhammed abi inekleri ya. Ben söyleyeyim ona da. Buralara gelirken bize haber versinler. Ben şimdi köpeğe salsam pardoları, ineğe saldırırsa ne olacak? Yani bunlar sıkıntılı işler. Madem inekler bizim yerimize geliyor, bize haber verin ki yani köpekler, çünkü ben salıyorum köpeğe, gitti ona saldırdı, ne olacak, yazık günah yine. Allah'tan pars çetesi var. Ne yiyorsun lan orada? Hadi gel, hadi bakayım. Oradan vurdular, bizim eve geliyorlar. Ya böyle bir şey yok ya. Köpek var burada, niye geliyorsun? Hadi gel. Hadi gel Paris. Hadi bakayım Paris. Ne işin var? Hadi Paris. Çabuk. Bak nereye gidiyorsun? Çabuk bakayım. Hadi eve. Hadi eve çabuk. Muhammed abi. Ya inekler az kalsın köpekler yiyordu ha. Bak köpeklerin ineklerin mangal yapıyordular. Zor kurtardım. Niye onları bir takip edin bak. 2-3 tane eksik olabilir onlardan. Tabii canım, köpek az kalsın ineğe. İneğe sağıyordu orada az kalsın. Hadi gel. Neyse bu sefer yani buraya gelseler gerçekten sıkıntı ya. Hadi gel bak.
Arkadaşlar şimdi ben de bu arada çalışıyorum. Bugün ustalar gelmedi. Şapın kurumasını bekliyoruz. Şap kurusun iyice. Bu odunun yarısını aldık buradan. Yarısını aldık ama bayağı yoruldum. Diğer yarısını da alacağız. Burayı komple temizleyeceğiz. Bakın odunu buraya aktarıyoruz. Buradan da zaten o pencereden içeri atıyoruz. Odunluğa dolduruyoruz odunu. Zaten şey geliyor. Yağmur geliyor artık, ıslanmadan kuru kuru yapabiliriz. Bayağı bir yoruldum. Burada çok odun var. Korsanı görüyorsunuz yani. Zaten korsanın borazan sesi beni uyardı. Dedim ne oluyor ya? Şimdi gidelim onun yanına, bir elini alalım. İyi misin sen? Niye hemen elini verdin bana? Ya bu Boçi de çok kıskanç ya. Hemen geliyor. Beni de sev. Sen ısıracağım seni. Isıracağım he? Aslında biraz mandalina yerdik ama mandalinanın da tepelerinde bıraktılar sadece. Orada da alınmıyor onlar. İnsanlar bazen açgözlülük yapıyor yani. Yiyeceğinden fazlasını alıp getiriyor. Arada dalından alıp yiyorduk ama yani şimdi o tepelerde kaldı. O tepelerden de alırsak altına düşeriz. Şimdi tam mandalina yeme zamanı. Dalından mandalina yeme mevzusunu yapamayacağız. Aslında bir merdiven alsak onun merdiveni kaya oldu işte. Aç gözlü.
Ya Buç! Buç! Arkadaşlar videoya devam edelim. Video dedim. İşe devam edelim. Burada bayağı iş var. Şimdi bunlar bitsin. Bayağı yorulduk. Bunları da bitirelim. Geri kalanı daha sonra yaparız. Garajın şapı da bu şekilde oldu. Aslında buraya bir tane boks torbası koyacaktık. Burası yapılırken ben burada değildim. Unuttuk. Acaba şey nerede? Onu Ahmet abiye söyleyeceğim. Tam kirişi bulursak o kirişe bir daha koyacağız. Kirişi bulmamız lazım. Tam neredeydi acaba kiriş? Bakın içerisi çok güzel oldu. Çatıyı lambiriyle yapınca bir sileceğiz. Şu kenarlarında sıva şeyi kalmış, sıvaları. İçeriği boyayacağız arkadaşlar. Su geçirmez boyayla boyayacağız. Seramiğini de seçtik. Kalın seramik. Üstüne araç çıkacağı için. Zaten bir tane model vardı. Onu beğendik yani. Başka seçeneğimiz yoktu. Ama her şeye zam geldi arkadaşlar. Burayı yani işin sonuna geldik ama işin sonunda biraz yara aldık biz de zamlardan. Olsun, hayırlısı olsun. Ama yeniden ev yapacak arkadaşlara, insanlara Allah yardım etsin gerçekten. Bu zamlarla kolay değil yani. Bir şey yapmak, bir şeyi bir yere koymak kolay değil. Biz burada gerçekten geriye dönüp baktığımızda neler yapmışız diye düşünüyorum gerçekten. Kolay değil yani. Bu kadar şeyi şimdi yapmak çok zor. İyi ki zamanında yapmışız. Oturduğumuz yeri, kendi evimizi güzelleştirmişiz ki Allah'ıma şükürler olsun. Ben bazı insanlar var, parayı alır, işte yatırım yapar, onu yapar, bunu yapar, yiyemez, harcayamaz. Biz yedik, harcadık, Allah'a şükür kendi oturduğumuz yeri güzelleştirdik. Ama bazı insanlar kendi oturdukları evin çevresini, yani herhalde ya böyle az geliyorlar gidiyorlar diye mi yapmak istemiyorlar? Güzelleştirmiyorlar. Güzelleştirmiyorlar. Sonra da gelip diyorlar ki ya sizin eviniz ne kadar güzel, bilmem ya burası niye böyle güzel de bizimki güzel değil diye böyle konuşmalar da duyuyorum. Yazıklar olsun ya. Çekememezlik yapmayın. Yani sizin de bir geliriniz var, paranız var. Siz de yapın.
Yani ben kimsenin parasını alıp da, kimseden yardım alıp da veya kimsenin parasını çalıp da, hakkını yiyip de kimseden borç alıp da yapmıyorum. Kendi kazancımdan yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Lütfen bu yapılanlarda yani böyle hasetlik olarak şey yapmayın. Siz de yapın, sizinki de güzel olsun. Benim için her şeyden önce yaşadığım yerin güzel olması, temiz olması önemli. O yüzden yapmaya da devam edeceğiz derken yani daha yeni bir şey yapmayacağız, artık bitti. Ama bir şey gerekirse onu da yaparız yani. Arkamızdaki kapı hazır aslında. Şimdi bugün bir yağmur atıyor, yarın güzel olacak mı? Böyle bir iki gün havanın güzel olması lazım ki kapıyı da yapalım. Kapı hazır. Kapıyı da yapacağız inşallah. Az kaldı. Kısa bir zaman içinde her şeyi bitireceğiz inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.